İşte bu modu tam olarak madalyonlar yüzünden seviyorum diyebilirim aslında. Ve yeni videoya hoş geldiniz dostlar. Bu videoda açıkçası bu modu e, birazcık da övmek istiyorum. Çünkü gerçekten aşırı sevdiğim bir mod olmuş. Fortnite'de bunu gerçekten nasıl yaptıysa ellerine sağlık diyelim yapanların. Ve gerçekten şu modu oyun açısından ve gerçekten gameplay açısından o kadar çok seviyorum ki. Abi aman. Dead. Ananı avradını, öldük. İşte oyunda arkadaşlar fark ettiyseniz daha ne olup bittiğini anlayamadan oyun akıyor, geçiyor. Ve açıkçası bu yönde benim oyunun hoşuma giden tarafı olabilir. Oh. Ya vallahi en sevdiğim oyun modlarından biri yani. Şu, bu oyun modunu getirdiniz ama bunun bir build'lisi olsa Fortnite. Allah, fight'ları bile o kadar sarıyor ki. Aha, ne verdi? Of, en sevdiğim verdi. İşte bu modu tam olarak lütuflar ve madalyonlardan dolayı seviyorum dostlar. Gerçekten oyun akıyor ama tam olarak madalyonlar yüzünden seviyorum. Çünkü gerçekten fark ettiyseniz Chapter altıda nedense bir madalyon kıtlığı var. Ki o lütuf denen e, saçmalık geldikten sonra böyle bir şey oldu. Ben gerçekten madalyonları özlediğimden dolayı, madalyonların pasif özelliklerinden dolayı sevdiğim için oynuyorum. Gerçekten de bence güzel bir mod. Kesinlikle oynanmalı ki fightların nasıl geçtiğini falan da fark etmiyorsunuz. Bak mesela ben burada adamı vuruyorum. Vurmaya çalışıyorum diyelim. Crackledim. E, kral sen çıkacaksın ama oradan. Onu nasıl yapacağız? E, sen bana ateş edemezsin ama. altmış vurdum. Sen güzel güzel güzel. O kalkan balonunu da harcatayım sana. Lazım olacak ileride. Onu aldırtmayacağım ama sana. Onu aldırtmayacağım. Unutma bunu. Şu kalkan balonunu da bunun yerine ama aynen ya, bunun yerine alalım. Rotate bu arada çok önemli çünkü etrafta bayağı rift var. Yani biz havada vuruyoruz. Tamam güzel, eğimimiz güzel ama riftler gerçekten bayağı iyi rotateliyor. Bir de arkadaşlar şu oyun modunu neden mi seviyorum? Bu görmüş olduğunuz silah loadout'undan ve bu silahtan dolayı seviyorum. Bu eşsiz mitiklerin özelliklerinden ve bu silah normal Battle Royale'de de olsa bile burada gerçekten bayağı iyi ya. Ya iyi ki getir getirmişsiniz Fortnite modu. Bu silahın değerini yeni anladık daha doğrusu. Hemen şöyle.
Öyle. Şş, bu arada kesinlikle gazoz tercih edeceğim ben. Ee, çünkü gazoz daha mantıklı arkadaşlar. Can yenilemesi de iki x'de yeniliyor. Bak W yiyeceğiz. Lavuğa bak, arkadan tarıyor. Vallahi bizde olan lütufları veriyor oyun. Şimdi onun büyük ihtimal çok büyük ihtimal o lavuk. Çok bir Fortnite'yi zero build diye oynayan rakiplerimizden biri. Arkamızda da adam var. Dikkat. Ve <laughs> gerçekten kolay bir şekilde win alabiliyoruz. Bu özelliğinden dolayı seviyorum. Bu video biraz kısa oldu ama gerçekten bu oyunu sevdiğim, neden sevdiğimi ve oynayacağımı da söylemiş olayım. Bundan sonra yayınlarda da bu modu oynayacağım. Bundan sonra videolarda da arada sırada bunu çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.